Selamünaleyküm arkadaşlar. Son dönemlerde sarılan ağaçlar görülmeye başladı. Artık havanın değişikliği mi, neyden dolayı bilmiyoruz. Son zamanlarda bahçemizde en az 15-20 ağaç sarardı. Şu şekilde göstereyim. Şu yeşil olanlar zaten yeşil olanlar kendi belli ediyor. Sarılan ta köşedeki zaten o da belli ediyor. Onun da kökünü açtım. Ziraatçımızı aradık. Şimdiki tek çaresi kan ilacı ver dedi. Biz de kan ilacı veriyoruz. Şimdi bu ağacımıza yaklaşık 200 litre suyla karıştırıp kan ilacımızı verdik. Detayını şöyle göstereyim size. Şu gördüğünüz kan ilacımız. Suyu biraz açın. Su yavaştan gelsin. Ben de ilacımı bir dakika. Ben de ilacımı hazırlayayım. İlaç bir kutu olarak geliyor. Bir poşette. Yani ilaçımız şöyle göstereyim. Bir kutu ilacı dedi. 3 ağaca ver bana dedi. Şu zaten son şey. 2 ağaca verdik. Şöyle göstereyim. Böyle su geliyor. Şunu biraz doldurabilirsek. Şöyle iyice karıştıralım. O ağacımıza dolana kadar toz şeklinde. Bu ağaçlar tabi bazı komşularımıza sarayıp son dönemde kuruyorlar hemen. Tabi Mayıs'ın 14'ündeyiz. İlk defa böyle şey görüyoruz. Normalde zenk ağaçlar olur, sarılar kurumazlar ama bu dediğimiz şey artık ziraatçımız kan eksikliği verdi. Şimdilik iyice karıştırdık. Geçen sene de bir ağacım böyle oldu, verdim. Çok şükür düzeldi. Yani suyumuz yeterli, ben kesin taşmadan.
Hortumumuzu çıkaralım. Şöyle göstereyim. Şöyle yayalım ki her yere gidebilsin. Biraz daha çalkalayalım. Zaten şöyle karıştırmaya gerek yok ama yine de böyle karıştırınca daha iyi olur. Bari yayar. Bu şekilde arkadaşlar zaten içerse sonra yarın da üzerini kapatırız. Yoksa buharlaşır. Buhardan sonra zaten bir şey yaramaz. Emeğimiz boşa gider. Bu şekilde arkadaşlar işte ağacı da göstereyim, sararmış. Böyle bırakırsan kurur. Önlemimizi alacağız arkadaşlar. İnşallah emeğimiz boşa gitmez.